Bu videomuzda e, Arapçada ünlü sistemini veren, yani A, E, I, I, U seslerini veren ve harf olarak görünmeyen hareke adını verdiğimiz işaretleri göreceğiz. Ne demek? Daha önceki videoda, videolarda e, harfleri gördük. Elif'ten Y'ye kadar olan harfler hepsi ünsüz harflerdi. Ee, ama ünlü seslerini harf olarak göremiyoruz. Onun yerine Arapça harflerinin altına veya üstüne çeşitli işaretlerle e, e, okuyabiliyoruz. Bunlar fetha, kesra ve damme. Türkçe'de bunlar, Türkçe kaynaklarda fethaya üstün, kesraya esre, dammeye ötre adını veriyorlar. Bunun yanında ünsüz harfler üzerinde, ünsüz sesler üzerinde etkili olan iki tane harekemiz var. Şedde ve sükun, yani cezm adını verdiğimiz artı iki tane de e, harekelerimiz var. Evet. İlk harekemiz fetha. Fetha bize A ve E sesini verecek. Kelime içinde kalın sesler varsa, iki tane kalın varsa A şeklinde okuyacağız bütün kelimeyi. Ee, yoksa E, E harfiyle okuyacağız. Evet. Kısaca tanımı görelim. Nasıl bir mantığı olduğunu da açıklayarak devam edelim. Evet. Birinci harekemiz fetha. Araplar buna fetha adını verir ama Türkçe kaynaklarda üstün olarak karşınıza çıkabilir. Bu çizgiyi bir harf olarak kabul edersek harfin üzerine şöyle eğik bir çizgiyle gösterilecek. Evet, fetha Arap harfinin üzerine yazılır. Üzerine yazıldığı harfi A veya E sesiyle okutur. Temel olarak işlevi bu. Fakat bunun yanında göreceğimiz başka bir şey var. Elif ve Hamze'nin daha önce tam bir ses olmadıklarını söylemiştim. Yani onları tam olarak ünlü veya ünsüz olarak göremiyoruz. Ama biz ne demiştik okunuşuyla, e, harfin adıyla ilgili, okunuşuyla da ilgili? Biz onları A E olarak kabul ediyoruz demiştik. Bunun sebebi tam olarak okunamamalarından kaynaklanıyordu. Bu yüzden Elif ve Hamze'nin üzerine veya altına hangi hareke yazılırsa o harekenin sadece sesini okutacaktı. Evet. Elif ve Hamze harekenin kendisini okutur. Bunun yanında Hamze'nin Arapçada şöyle bir özelliği var. Arapçada Hamze Bazı durumlar dışında tek başına görünmez, yazılmaz. Üzerine, e, altına Elif, Va, Y harfleri gelecek, gelmek zorunda. E, tabii bu biraz e, ileriki bir konu, önemli bir konu, yazım konusuyla ilgili, Hamze'nin yazımıyla ilgili bir konu olduğu için ona şimdi girmeyeceğiz. Ama basitçe şöyle diyebiliriz. Elif'in üzerine fetha yazdığımız zaman Hamze'yi Elif'in üzerine yazarız. Zaten ikisi aynı şekilde okutuyor, okunuyordu. Ve Elif Hamze'yi taşıyor olarak görünecek. Nasıl olduğunu birazdan göreceğiz. Evet. Şimdi harflerle fethanın nasıl okunduğunu göreceğiz. Evet. İlk harfimiz Elif'ti. Ne dedik? Elif'in üzerine fetha yazacağımız zaman Hamze'yi Elif'in üzerine yazarız. Ve yazdık. Ve onun da üzerine harekeyi, fethayı yazdık. Şu şekilde Elif ve Hamze adlarını söyleyebiliyorken hareke aldığı zaman harekeyle okunuşunu söyleyeceğiz. Ne dedik? Elif ve Hamze ikisi birlikte ve ayrı ayrı da olabilir, sorun değil. Fethayı aldığı zaman fethanın ses değerini alır. Yani E şeklinde okuyacağız. İkisi de tam bir ses olmadıkları için harekenin sesi neyse Elif'in ve Hamze'nin okunuşu da o, o şekilde olacak. E. Bu kadar. Sonraki harfimiz B. Üzerine fetha yazdığımız zaman yine okunuşu gibi, adı gibi B okunacak. Sonraki harfimiz T. Fethayla yine T. Sonraki harfimiz peltekse F. Fethayla F. Sonraki harfimiz işte burada tam belli olacak. Harfin adı Cim. Fetha yazdığımız zaman üzerine fethanın sesi E ise C şeklinde şuraya da yazabiliriz. Harfimin adı H, fethayla H. Harfimin adı H, fethayla H. Üzerine hareke yazıldığı zaman harfin adının bir anlamı kalmıyor. Sadece okunuşunu kullanıyoruz. Harfimizin adı Del, fethayla D. Harfimizin adı Zel, fethayla Z. Harfimizin adı Ra, fethayla R. Harfimizin adı Zeyn, fethayla Z. Harfimizin adı Sin, fethayla S.
Harfimizin adı şin, fethayla ş. Harfimizin adı sad, fethayla sa. Neden A olarak kullandık? Çünkü bu kalın bir ses. E olarak göremeyiz. Harfimizin adı dad, fethayla da. Harfimizin adı ta, fethayla ta. Harfimizin adı za, fethayla za. Harfimizin adı ayn, fethayla a. Harfimizin adı gayn, fethayla g. Harfimizin adı f, fethayla f. Harfimizin adı kaf, fethayla k. Harfimizin adı kef, fethayla k. Harfimizin adı lem, fethayla l. Harfimizin adı mim, fethayla m. Devamını şuraya yazıyorum. Harfimizin adı nun, fethayla n. Harfin adı H, fethayla H. Harfimizin adı Va, fethayla V. Son harfimiz, harfimizin adı Y, fethayla Y şeklinde okuyacağız. Evet. Yine bir hafta boyunca bu şekilde harfler harekelerle birlikte, fethayla birlikte yazılıp sesli bir şekilde okunması yazıl e, gerekiyor. Her gün beşer defa, onar defa ne kadar çok yazarsanız o kadar daha kalıcı bir öğrenim sağlamış olursunuz. Son bir defa okunuşunu yapıp bitireceğiz. E, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, T, Z, A, G, F, K, K, L, M, N, H, V, Y şeklinde fethanın harfleri nasıl okuttuğunu görmüş olduk. Sonraki videoda kesra harekesini göreceğiz.